Tarafımızdır. Sağ tarafımız zaten bellidir. Sacha Boey yerini alacaktır. İşte oraya hangi şeyi oturtabilir, futbolcuyu oturtabilir diye düşünüyorum ama yine de Van Aanholt daha ağır basıyor. Ya da 3-6-1 sistemiyle de çıkabiliriz sahaya. Biz orta alanı kalabalık tutup onların defans arkasına da sarkabiliriz yani. Defansı üçlü oynatabiliriz biz de.
Osman Emice, şimdi Van Aanholt'u riske sokmadan Leo Dubois'la başlasak daha iyi olmaz mı?
3-6-0.
Sol bekte de oynamışlığı var. Bana yani Van Aanholt'un daha mantıklı geliyor bu hamle.
Erol, şu espriyi yapamadan geçemeyeceğim.
Şimdi ya,
Osman Ebici'nin taktiği Domenech Torrent'in taktiği gibi oldu. 5 defans 5 ofans şeklinde.
Yok yok. 3 defans 6-1 abi, ne olacak ki? Senin solun
11, 12 etti Emice.
abi ben mi yanlış sayarım ya? 3 6 1 9 10 kaleci 11. Saymasını unutturdunuz. Bak tesbih var önümde, tesbihle böyle çekiyorum. Da sayarım onları.
<laughs> Tesbihle sayıyorsan tamam.
Şimdi